Çıkarma, çıkarma. Çıkarmayın. Gel. Ben sana ne dedim? Bir evin bir sultanı olacaksın dedim değil mi? Sözümü tuttum mu? Tuttum. Bitti. Ne oldu? Ne oldu, sevinmedin mi?
Baba, kızma ama burası bomboş.
Evet. Siz değil miydiniz ya sızlanıp duran? Babaannem beni üvey görüyor diyen sen değil miydin? Ben bir göz odada yaşamaktan bıktım diyen sen değil miydin?
Ya öyle Selim de ben bunları söyleyeli.
Aa bitti işte. Al sana kocaman ev. İstediğini yapalım, istediğini istersen bütün eşyaları atalım, istersen evi yıkıp yeniden yapalım. Çile bitti artık. Tutsaklık bitti. Özgürüz. Özgürüz artık. Özgürüz artık. Hadi üstünüzü değiştirin. Yemeğe götüreceğim sizi. Geliyorum ben.
Anne, biz ne yapacağız koca evde iki başımıza?
Ay ne bileyim ben kızım ya.
Herkes nerede?
Ne yapıyoruz biz Medet?
Ne yapıyoruz oğlum?
Bunun için çıkarmadık mı tatlı canım? Niye kaçıyoruz?
Yaptık ha Medet.
Yaptın abim. Vartolu yapar. Çünkü Vartolu Sadettin her zaman bir yolunu bulur. Kralı indireceğim, tahtı alacağım dedin. Kral indi. Taht abimin.
Ben Çukur'un kralı değilim. Tahtım mahtım yok benim. Bir kuru sandalyem var. Kahvemde gider onda otururum. Ben Çukur'un babasıyım. Babası. Kral olmak kolay. Ali Kıran başkesen. Herkes kral. Öyle mi? Zor olan baba olmak.
Bağırın lan! Kral Vartolu Sadettin! Kral Vartolu Sadettin!
Medet!
Abim,
Yapma.
ben biraz susayım değil mi?
Susayım.